Karadeniz denince akla tabii ki öncelikle balık geliyor. Şu anda Samanyolu Haber olarak Trabzon'dayız. Trabzon'da en güzel balık yemeği Kiremitte levrek. Biz de şu anda bu yemeği en güzel yapan yerde Bordo Mavi'deyiz. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle ne yapıyoruz?
Şu anda şimdi siz balığınızı seçiyorsunuz. Biz temizleyip ve ustamıza veriyoruz.
Tamam, öncelikle balığımızı seçelim. İki tane levrek balığı var.
Evet.
Şu biraz daha canlı duruyor. Bu olsun.
Şuraya kadar, buradan aşağıya kılçık yoktur balıkta.
Önemli olan burası.
Şurada vardır. Şurada vardır.
Kafa bölümünde.
Evet, bak. Bunu da böyle yapıyoruz.
Balığımızı temizlettik, ayıklattık. Şimdi sıra pişirmeye geldi. İçeri giriyoruz ve ustamıza balığı veriyoruz. Kolay gelsin ustam.
Has Karadenizli ustamız da hemen kolları sıvıyor ve malzemeleri çıkarıyor. Malzemeler: 1 levrek, 200 gram tereyağı, bir miktar kaşar peyniri, 6 çarliston biber, tuz, kekik ve domates püresi ile kırmızı ve pul biber ve en önemlisi de güveç.
Şimdi ilk önce tereyağımızı gördüğünüz gibi tavaya attık.
Tereyağı attık. Başka?
Tavada. Tereyağı erirken biberi ince ince doğruyoruz. İsterseniz gösterebiliriz. Çalışmaları erimiş olan tereyağımızın içerisine atıyoruz. Ortalama 3 dakika falan kavuracağız.
Bu arada yemeğin pişeceği güveçte kısık ateşte ısınmaya bırakılıyor. Biberler pembeleşince domates sosu ve baharatlar da tavaya dökülüyor. Sos kaynayınca içine bir kase soğuk su dökülüyor.
Bir sonraki adım kaynadı şu anda. Bunun altını kapattık. Şimdi güvece dökeceğiz.
Ne kadarını dökeceksiniz?
Yarısını.
Levrek balıklarını aldık.
Levrek balıklarımızı aldık. Şimdi güvecimize bu şekilde böyle içleri dışa bakacak şekilde diziyoruz.
Diziyoruz. Derisi alta mı gelecek?
Derisi alta gelmez. Gelse daha güzel olur.
Tavada kalan pişmiş sosun diğer yarısı balığın üzerine dökülüyor. Kaşar peynirleri de ufak ufak kesilip balıkların üzerine bırakılıyor.
Bir güveç daha alıyoruz. Ve bu güveçle birlikte bunun üzerini kapatıyoruz. 5 dakika alıp masaya servis yapıyoruz.
Ve Kiremitte levrek yemeğimiz hazır. Şimdi tadına bakma zamanı.
Gerçekten çok güzel bir tadı var. Yani çok balık yedim ama bunun kadar güzel ve lezzetli olanı yemedim.